Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu benim kanalım için çekecek olduğum ilk video olacak. Bu kanalda neler yapacağım, nelerden bahsedeceğim, hangi konulara değineceğim, bu süreçte yaşadığım olaylar, yani bu ve bunun gibi bilgiler olacak. Öncelikle benimle beraber bu yola çıkan herkese çokça sabır diliyorum ve asla pes etmemelerini umuyorum. Yani sonuçta bu bizim hakkımız ve biz bir şekilde bundan faydalanacağız, bize sunulan bu haktan. Öncelikle benimle beraber bu süreci yaşayan insanlara bunu söylemek istiyorum. Bu kanalda yani ben bu sürece başlarken ben internetin içinde ya da YouTube'da çok çok benim sorularıma yanıt bulan ne bir video bulabildim, ne bir böyle blog yazısı bulabildim, ne böyle en başından başından geçen anlatan insanlar var fakat yani ben benim sorularımın cevabını hiç bulamadım. O yüzden <clears throat> süreci biraz yarıladığımda ya da işte sürecin sonuna geldiğimde hep şey diyordum. Evet, ben de çok zorlandım, çok mücadele ettim. O yüzden bir video çekeceğim. Sürecim hakkında insanları bilgilendireceğim. Sürecin nasıl ilerlediğini, nasıl yönetildiğini, eksik evraklar, evraklarla ilgili bilgiler ya da gittiğimde Bulgaristan'da neler yaşayacağım ya da işte yaşamaya gittiğim ülkede neler yaşayacağım. Bu tarz, bunun gibi bilgiler olacak burada. Umarım hepimiz için yararlı bir video olur. Umarım herkes istediğini alır. Bu yola çıkan herkes. O zaman başlayalım. Öncelikle biz bu kararı nasıl aldık? Nasıl yola çıktık? Buradan başlamak istiyorum. Biz bu kararı aldıktan sonra Türkiye'de bir nikah gerçekleştirdik. İlk işlem olarak yani Türkiye nikahımızın olması gerekiyor. Daha sonra biz nikahımızı gerçekleştirdikten sonra Bursa, ben Bilecik'te ikamet ediyorum. Bursa konsolosluğuna bağlı Bilecik. O yüzden Bursa'ya gidecektik konsolosluk adına. O yüzden biz de Bursa'da bir danışmanla yola çıktık. Şimdi danışman konusunda gireceğim ama şöyle devam edeyim. Danışmanla yola çıktıktan sonra bizim nikahımızı gerçekleştirdi. Biz danışmanla bütün işlemlerimizi halledecektik aslında. Daha sonra bir problem yaşadığımız için sadece nikahı yaptırmak zorunda kaldık. Nikahı yaptırdıktan sonra biz ilişkimizi kestik danışmanla. Şöyle, Tabii ki de danışman şart değil. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Danışman vaktiniz ve paranız varsa size işleri kolaylaştırıyor. Yani danışmanın asıl amacı benim için bu. Ben ikisine de sahiptim fakat benim orada ikamet edeceğim yerdeki muhtarla alakalı bir problem yaşadım. Yani problem de değil aslında. Yani muhtar orada her şey demek. Yani bizim belediyemiz gibi, bizim valiliğimiz gibi vesaire vesaire bu tarz betimlemelere uyuyor muhtar açıkçası. Orada sandığınız gibi bir mahallenin danışanı gibi bir durumu yok. Biraz daha ağır bir konumu var orada. O yüzden muhtar orada bütün işler muhtarın elinden geçtiği için muhtardan biz kalacağımız evin tapusunu ve liçina kartlarını istediğimizde çok hoşnut bir cevap alamadık. Vermem demedi ama vermedi de. Yani siz danışmanı bırakın buraya gelin ben size yardımcı olayım diye bir teklifte bulundu. O yüzden biz en başında nikahı kıydırdıktan sonra danışmanla çalışmayı bıraktık. Biz danışmanla çalışmayı bıraktıktan sonra benim nikahımın kağıdı geldikten sonra onu da göstereyim size. Yani tam olarak bizim evlilik cüzdanımız Türkiye şartlarında bu. Onların da Bulgaristan şartlarında bu şekilde bir evlilik kağıtları var. Evlilik cüzdanı tarzında bir kağıt. Ben bu evrakı aldıktan sonra C vizeye başvurdum. C vizede evlenmeden önce de başvurabilirsiniz tabii ki. 80 euro gibi bir ücreti var ya da 60 euro gibi bir ücreti var. Daha sonra C vizenizi alıp turistik olarak alıp gidip orada da siz nikahınızı kıydırabilirsiniz. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek olarak da biz gibi başta danışmanla evlilik olayını hallettikten sonra daha sonra Bulgaristan'a gidip oradaki işte D vize için olan evrakları toplamak için oraya gidebilirsiniz. Bu da ikinci bir seçenek. Üçüncü bir seçenek de oradaki evraklarınızı alıp D vizeye başvururken tekrar bir danışmanla çalışabilirsiniz. Çünkü D vize omurilik noktası bu olayın. Zaten baktığımızda önce C vize, sonra D vize, ondan sonra oturum kartı, ondan sonra inşallah Ülkeden ayrılış olarak böyle 3 ana bölümden bir ara bölümden oluşuyor sürecimiz. Ben şu an C vizeyi aldım. D vize için Bulgaristan'a evrak toplamaya gidiyorum yarın. Orada da neler yaşadığımı bu şekilde çekeceğim. Hem de unutmamak için böyle bu sürece başladığımda bu video işine giriştim. Gerçekten inanılmaz bilgi kirliliği var. Çok da uzatmak istemiyorum. Şimdi bu videomda bu kadar da boş geçmesini de içime el vermiyor. C vize evraklarını paylaşmak istiyorum. C vizeye nasıl başvurdum? Hangi evraklarla başvurdum? Çalışmazken nasıl başvurdum? Çalışanlar için durum daha farklı. Şimdi size C vize evrakları için bilgi vermek istiyorum. Eş üzerinden C vizeye başvuracak olan kişiler için C vize evraklarını okuyacağım. Ben sizin için böyle sürecin en başından beri notlar alıyorum. Unutmamak için ve üstünde durmamız gereken önemli olan yerler var. Özellikle onları betimlemek için. Şimdi evraklara gelecek olursak birincisi Türk kişinin pasaport fotokopisi. İkinci olarak Bulgar vatandaşı kişinin liçina kartı fotokopisi. Türk kişinin kimlik fotokopisi. Türk kişinin nüfustan aldım ben. Formül B evrağı. Bu her internet sitesinde mevcut. Vize başvuru formu. Bunu da doldurması, nasıl dolduruluyor bunun hakkında da bir video çekeceğim. Vukuatlı nüfus kayıt örneği. Bu da Türk kişi için. Yani bu evrakların liçina kartı harici diğerleri Türk kişi için. İkametgah belgesi. Bir de çalışıyorsanız bordro, yaklaşık son 4 aylık bordro. Ama eğer ben gibi çalışmıyorsanız da bankaya ait hesap dökümü istiyor. Ben C vize için 1000 euro yatırmıştım. Euro hesabı açıp euro olarak yatırmıştım. Bunun dekontunu almıştım. TL olarak da yatırabilirsiniz. En az ne kadar, en çok ne kadar onun hakkında çok bilgi sahibi değilim. Ama ben riske atmamak için ve bu parayı daha sonra D vize için de kullanacağım için 1000 euro olarak yatırmıştım. Buna yatırırken dikkat edelim. Çünkü zaten hani hali hazırda bir çalışan görünmüyorsunuz. Ben ve benim gibi insanlar için söylüyorum. O yüzden yani 10.000 TL'nin altına düşmemeniz gayet faydalı olur. Ekonomik durumunuz da buna elverişliyse 10.000 lira yatırırsanız ya da ben gibi 1000 euro, 20.000, 30.000. Yani bunun kararını siz vereceksiniz. Bu şekilde C vize evrakları bunlar. Bunları alıp Ben Bilecik'te yaşıyorum. Bilecik'te yaşadığım için Bursa Konsolosluğu'na bağlıyım. Bursa Konsolosluğu'na yani ilk gittiğimde mesela benim çok sıra yoktu ama ikinci gittiğimde buradan sabah 6'da yola çıktım. 1,5 saat yolum sürdü. 7.30-8 gibi konsolosluğun önündeydim. 12'ye kadar alıyor zaten. 12 bile olmuyor. 11 gibi, 11.30 gibi bitiriyorlar vize başvuru kişilerini. Zaten bir kendi vatandaşlarını alıyor, bir vize başvurularını alıyor. Daha birkaç tane daha işlem yapıldığı için pasaport almaya gelenlere mesela. O yüzden size tavsiyem konsolosluğa gidebildiğiniz en erken saatte ulaşmanız. Bu büyük şehirlerde çok çok daha eminim farklı olur. <clears throat> İstanbul, Ankara, ne bileyim bu tarz yerlerde eminim çok daha fazla nüfustan dolayı çok daha fazla sıra olur. Yani biliyorsunuz çok giden, gitmek isteyen, gitmek için çabalayan insan var. O yüzden daha erken saatlerde orada olmanız, sıraya girmeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Böyle şimdilik bu şekilde söyleyeceklerim. C vizenin üzerinde durmuş olalım bu videoda. Daha sonra D vize, oturum kartı, hatta Bulgaristan'da da bir video çekmek istiyorum. Dediğim gibi C vize için başvuru formu nasıl doldurulur, D vize için başvuru formu nasıl doldurulur. Bunlar için de böyle kısa kısa sıkmadan temiz bilgilerle, güncel bilgilerle bir video çekmek istiyorum. Umarım hepimiz için sağlıklı süreç olur. Umarım orada da güzel insanlarla karşılaşırız ve işlerimiz tıkırında ilerler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.